Bak biri yazmış Tila TR Icardi göbeği gitmiş demiş.
Heh. Gitmiş mi? Bak göbeğine bakmadım hani.
<laughs> Ama hayır, fiziksel olarak <laughs>
Ben kendi göbeğimle ilgileniyorum diyeceğim. <laughs> Ama ben futbolcu değilim, o da ayrı.
Fiziksel olarak iyi durumda gördüğüne göre evet, yani önemli olan o.
Bugün hareketliydi.
Nasıl göründüğü, senin nasıl bir tespitte bulundun.
Sen katılıyor musun, değil mi?
Yo, bence de daha diğer maçlara göre daha iyi.
Yani bir kere uzatmalarla 95 dakikayı bitirdi bugün.
Evet.
Oyundan çıkmadı. Okan Hoca da çıkartmadı.
Evet.
Demek ki Icardi de sahanın içinde kalmak istedi. Bence o istişareli bir şey. 72 saat sonra maç var. Icardi o maçı düşünerek de beni çıkar Okan Hocam diyebilirdi.
Beni çıkart diyebilirdi.
Okan Hoca da onu alabilirdi. Aralarında bu güven var.
Hı hı.
Sonuçta Türkiye Kupası maçı sonradan telafisi de var. Artık bugün yendin yenildin elenme de yok. Hani grup yapıldı. Kaç takım var ya grupta bu arada? İlk ikiye gireceksin.
3 çarpı 8 24.
En iyi üçüncü de çıkıyor değil mi? Üç grubun en iyi iki üçüncüsü de çıkıyor.
2 üçüncüsü çıkıyor.